Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün Yusuf'la birlikteyiz. Yusuf'cum ne yapıyoruz bugün?
Abi bugün S kasa Brabus'ları tanıtacağız.
<laughs> Bir tane yetmez dedi, iki tane getirdi arkadaşlar. Brabus Türkiye'nin yaptığı arabalar. Bir tanesi S beş yüz, bir tanesi S dört yüz. Brabus modifiyesini ben de açıkçası çok beğeniyorum yıllardır. Zaten Mercedes üzerinde uzmanlaşmış, değil mi? Yaptığı ürünlerle garantiden çıkmayan bir firma.
Evet, yok, garantiden hiçbir şekilde çıkmıyor.
Ee, siz de Brabus ürünleriyle modifiye edilmiş şeyleri seviyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bugün daha önce ben çekmiştim. Burada bir yerde vardır. İzleyebilirsiniz. Babamla birlikte S serisi bu kasa yeni çıktığında çekmiştik. Bayağı da izlendi sağ olun. Ben bugün çok detaya girmeyeceğiz aslında. Bugün biraz size hem Brabus kiti göstermek hem de Yusuf'la birlikte detaylarını öğrenmek için buradayız. Ne yapıldı kanka arabalara?
Abi öncelikle jantımız değişti. yirmi bir inç forged bir jant.
Hı hı. Bu jantlar acayip forged jantlar arkadaşlar.
Brabus'un özel bir serisi.
Norm Normalde bu renk, bu da bizim Emre'nin arabası.
Platinum.
Emre'ye de buradan teşekkür ederiz aracı yolladığı için sağ olsun. Normalde arkadaşlar bu renk değil. Siz bunu bu renge boyadınız değil mi abi?
E, piyano black boyadık, evet.
Aslında biraz böyle bron, yani füme gibi biraz. Evet.
Biraz füme gibi.
Ben mesela o rengi daha çok beğeniyorum açıkçası. Daha bir klas duruyor bence ama tabii ki renk tamamen zevk meselesi abi. Bu jantların en büyük özelliği böyle dışarıdan bakıldığında kapalı gibi görünmesi değil mi abi?
Evet.
Ama diskleri falan soğutmada muhtemelen sıkıntı yaşamıyordur diye düşünüyorum.
Yok, hiçbir sorun yaşamıyor.
Çünkü Brabus mühendisleri bunun üzerine çalışıyordur diye düşünüyorum.
Evet, ona göre özel üretildi.
Onun haricinde işte üzerinde yine otuz beş yanak plastik var. Ama bu arabada daha çok basılması için arabanın bir tane kit var.
Evet, alçaltma kiti yaptık buna.
Bu ilk yani arabayı park ettiğinizde bir, bu otomobiller biliyorsunuz bir yere kadar basıyor kendini ediyor.
Brabus'un yine.
Sonrasında çalıştırdığınızda hafif kaldırıyor ya, bu onu yapmıyor.
Evet.
Yani Sport Plus modu aldığında en düşüğü alıyor ve sonra hiç kaldırmıyor.
Sport Plus modu aldığımız zaman aynı seviyede, en düşük seviyede.
O yüzden bu araba iki santim neredeyse daha alçak bu arabaya göre.
Evet. Evet, daha alçak.
Farkı zaten muhtemelen şimdi görüntülerde görüyorsunuzdur. Bu çok daha güzel duruyor. Ama Emre ile konuştum.
Evet.
Emre de o kiti getiriyormuş. O zaten bir tane kutu değil mi abi aslında? O kutuyu takıyorsun ve ve bunları yapıyorsun, hiçbir şekilde garantiden çıkmıyor.
Evet, evet. Evet. Brabus'un ayrı bir kiti. Yok, hiçbir şekilde çıkmıyor. Zaten ayrıyetten Brabus kendisi de garanti veriyor.
Ha, artı o da onun garantisi de var.
Tabii Brabus'un da garantisi var.
Vay.
Motor ve süspansiyon garantisi veriyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Onun haricinde bu arabada bir ön tampon var. Tamponun altındaki ha lip var.
Ön lip var. Ön lipimiz var.
Tampon orijinal.
Ee, ve ön apron var. Şu değişiyor.
Şunlar.
Ledli.
Şu değişiyor.
Hı hı.
Hmm.
Bu apron da var. Ve ön lip var.
Vay. Onun haricinde piyano black yapılmış abi. Panjur komple.
Evet. Evet.
Bence simsiyah olması acayip durmuş. Bir de buraya film çekmişler.
Zaten jantları da o yüzden biz siyah boyadık. Komple Black Edition yaptık arabayı.
Abi çok acayip duruyor ya.
O yüzden komple siyah boyadık.
Arkaya da bakalım. Buyurun arkadaşlar. Arkada da güzel şeyler var. Burada bir karbon spoiler var abi.
Evet.
Bu muhtemelen yere basma kuvvetinin etkisi vardır downforce'a diye düşünüyorum.
Yine Brabus'un biraz var. Evet.
Çünkü Brabus yaptıysa boşuna yapmamıştır. Bu rüzgar tünelinde falan mutlaka denemiştir yani bunu.
Aynen öyle.
Ee, egzoz uçları var ve arka tampon arka tamponun altına yapıştırılan bir difüzör bu aslında.
Karbon. Arka difüzörümüz var. Evet.
Tampon hiçbir şekilde değişmiyor ya da kesilip biçilmiyor değil mi?
Yok, değişmiyor. Yok, hayır.
Bunun da muhtemelen aerodinamiği etkisi vardır arkadaşlar. Ortada da Brabus yazıyor. Ben olsam o yazıyı da siyah yaparım.
Onu teklif edelim.
<laughs> İkisinin de içinde bir farklılık yok ama bir sürüşe çıkacağız. Hem bu dört yüze çıkalım diyoruz hem de süspansiyon sistemini bir deneyelim diyoruz. Ama artı arabalarda bir box var.
Evet, power box'ımız var.
Güçlendirme adına bir power box var.
Evet.
Yine Brabus'un ürettiği. Bu kaç beygir, kaç tork veriyor?
Evet. Normalde üç yüz otuz beygir S dört yüz.
Hı hı.
Bunu üç yüz yetmişe çıkartıyoruz.
Hı hı.
Torkumuz da yedi yüz Newton metreden üstüne elli, elli tork veriyor, yedi yüz elli oluyor.
Tork da yedi yüzden yedi yüz elli Newton metreye çıkıyormuş arkadaşlar. Yani elli Newton metre tork veriyor. Ama tabii ki bunların hepsi öyle arabanın sağlığını bozmayacak şekilde, genel bir sorun çıkarmayacak şekilde yapılan işlemler. O yüzden böyle çok uçuk değil. Yani uçuğunu da yapabilirler bunun.
Tabii.
Ama gerek yok diyor. Uzun yıllar aynı garantide kullan diye.
Şeylere, e, altmış üçlere mesela Brabus'un özel bir serisi var, Roket diye geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
dokuz yüz beygire kadar çıkartabiliyoruz altmış üçleri.
Roket yapacak mısınız? Var mı öyle bir şey?
Şu anda yok ama inşallah kısmet.
<laughs> O olursa zaten efsane olur arkadaşlar. Genel hatlarıyla bence tanıttık diye düşünüyorum otomobili. İçine geçelim, biraz da sürelim, bir gücüne bakalım. Gücüne nasıl etki etmiş Brabus. Ondan sonra videoyu kaparız. Buyur kankacığım. Ben bugün arkaya geçeyim mi ya?
Tamam, geçelim abi.
Ha?
Olur abi, nasıl istersen.
Sultan nerede?
<laughs>
Sultan ne yapıyorsun? Sultan YouTube kanalı açacakmış arkadaşlar. Öyle diyor bana. Anahtar bende mi? Bir dakika, anahtarı da göstereyim. Bunu siz mi yaptınız karbonları? Anahtarı.
Evet.
Güzel olmuş be. Ha? İçeride küçük bir değişiklik var. Onu gösterelim. Şu kaplamaları değiştirmişler. Normalde ahşap kaplamaymış. Doğru mu abi?
Evet, normalde maun kaplama.
Bunları değiştirmişler. Güzel olmuş. Araba tabii birinin olduğu için çok içine müdahale etmedik arkadaşlar. Biraz içi kalabalık olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bir çıkalım sürüşe. Ben bugün arkada oturayım ya. Ha?
Olur abi, nasıl istersen.
Bir keyfini çıkartayım Esin ya.
Bugün patron sensin.
Hadi buyur abi gel. Şunu abi bagaja atayım ben. Bagajda buzdolabımız var. Buzdolabı tabii biraz yerden çalıyor. Evet. Beni böyle şımartmayın ya. Abi bu yastıklar falan nedir abi bu ya? Evet arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bunun kemerini ilk kez görüyorum. İlk kez dikkat ediyorum daha doğrusu. Abi kemerde ne var böyle? Hava yastığı mı var kemerde? Bakar mısın kemere? Bu nasıl bir kemer ya? Oo. Öğrenip alt yazı olarak yazacağım buraya bu kemerin özelliğine böyle. Niye böyle diye. Çalıştırır mısın kankacığım sana zahmet? Evet arkadaşlar, burada böyle tabletimiz var. Bunu alıyorsunuz ve her şeyi tabletten yapabiliyorsunuz. Şöyle yatak pozisyonuna bastığınızda ön koltuk gitmeye başlıyor. Bak evet şöyle. Niye gelmeye başladı? Ha tamam, şimdi gidiyor. Bu daha açılmıyor değil mi? Bu kadar.
Bu kadar.
Evet. Güzel aslında ama abi şimdi benim boyum mesela bir yetmiş. Yani bir seksenlik adam burada mümkün değil ayaklarını uzatamaz. Yani bak şu an benim ayaklarım değmek yani. Bunu muhtemelen ayaklarını falan çıkartıp insanlar buralara koyuyorlar.
Muhtemelen.
Sultan gel gel. Beğendin mi arabayı?
Evet beğendim. Oturabilir miyim?
Otur gel. Ne demek kardeşim? Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Bak çok güzel bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Sultan'a sordum yılbaşında ne yapıyorsun diye. Dedi ki yılbaşında sadece dedi oturup evde kitap okuyacağım dedi. Kitap almış altı yüz küsür sayfalık ve suç ve ceza okuyacakmış.
Evet. Evet. Evet abi.
Sana helal olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Biz şimdi sürüşe çıkıyoruz.
Sağ ol abi, sana da. Tamam, size kolay gelsin. Hadi ben gidiyorum.
Dikkat et. Hadi öptüm. Hadi bay bay.
Tamam abi.
Evet çıkalım mı? Kemerimi takayım. Haydi bakalım. Kankacığım buyur çıkabiliriz. Abi kemerin orada kırmızı ışık yanıyor ya. Kemeri buraya tak diye. İnsanları yormuyorlar yani. Bak buraya tak diyor. Kırmızı ışıkla gösteriyor. Görüşürüz arkadaşlar sürüşte.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the
Vallahi ben bu ayakkabıları çıkartacağım arkadaşlar. Böyle olmaz. Sağa sola değer vallahi. Evet, tabii ki ne oldu? Yola çıktık ve yağmur başladı. Şanslı insanlar olarak. Bu arada arkadaşlar arada baktım kemerlere. Kemerler hava yastıklıymış. Önde de böyle mi?
Yok.
Değil mi? Sadece arkadakiler böyle.
Evet.
Vay be. O biraz ayıp olmuş <laughs> sanki. Şöyle biraz ayağımı kaldıracağım. Abi bu ne ya? Dünya ile ilişkiniz kesiliyor arkadaşlar. İlişki kalmıyor dünyayla. Öyle bir yalıtım var ki arabada. Yani inanılmaz ya. Şurada bir kablosuz şarjınız var. Şöyle koyuyorsunuz. Buradan telefona erişmek çok kolay. Çok güzel yere koymuşlar yani. Onun haricinde burada bir buzdolabımız var. Şöyle. Buzdolabının içi boş kanka, aklında olsun.
Heh, evet abi. Maunları değiştirdik.
Ha, buradakiler de değişti değil mi komple?
Evet, komple içini boşalttık o yüzden.
Bunlar yeni oldu.
Evet, yeni.
Şu an Sport Plus'ta mıyız?
Evet, şu an Sport Plus'tayız.
Bir konfor alır mısın zahmet olmazsa? Bakalım ne kadar fark ediyor. Ha, şu orta ekran çok iyi değil mi ya? Güzel yaptılar bu sefer ya.
Yeni seri çok güzel oldu.
Evet, ekranlarımızı da açalım. Ekranın ayarı mekanik, elle mi?
Yok, otomatik.
Otomatik mi?
Koltuğu ileri aldığın zaman otomatik kendisi indiriyor, oynatıyor.
Vay.
Oturuş pozisyonuna göre kendisi ayarlıyor.
Buradan her şeyi yapabiliyorsunuz. Aydınlatma, araç, iç dış aydınlatma, ambiyans ışığı. Buradan da aynı ekranı görebiliyorsunuz aynı zamanda. Sesli bildirimle komut söyleme açık. Kankacığım biraz fiyatlara gelelim. Ne diyorsun?
Fiyatlarımız gayet uygun abi.
<laughs> Jantlar ne kadar kanka? En çok onu merak ediyorum.
Jantlar yaklaşık on beş bin euro civarı. Dediğim gibi Platinum serisi özel bir seri Brabus'un ve çok hafif bir jant.
Hı hı. Hı hı.
Forged bir jant. O kadar büyük bir jant olmasına rağmen yani tek parmağınızla kaldırabileceğiniz bir jant yani.
Hı hı.
O yüzden fiyatta birazcık yüksek gibi ama değiyor yani verdiğiniz paraya.
Ee, body kit'in tamamı kaç euroya geliyor?
Komple jantlarla beraber body kit yaklaşık elli bin euroyu buluyor.
Jantla beraber body kit.
Evet.
on dört bin euro dedin değil mi jantlar?
Evet.
otuz altı bin euro da body kit gibi. Vay be. Güzel para. Yorumsuz. Kokulandırmayı açtım bu arada. Geliyor mu koku bak? Hafif koku gelmeye başladı.
Evet, bir hafif geldi.
Kokunun bile üç derecesi var arkadaşlar. üç dereceye göre ayarlayabiliyorsunuz. Arka, sol. Her yeri seçiyorsun ya abi. Yani şu kadarcık ekrandan bütün her şeyi yapabiliyorsun. Bir de tabii bunda iş adamları işlerini hallediyorlar arka koltukta. İşte burada laptopunu açıyor adam. Her şeyi yapıyor. Bu...
Şoförlü kullananlar için
Yani genelde şoförlü kullanıyorlar zaten abi. Şunu gösterecektim arkadaşlar. Bakın böyle. Bunu açıyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, sonra buraya laptopunuzu koyuyorsunuz. Burada hem çalışıyorsunuz hem gidiyorsunuz. Dış dünyayla zaten çok bir ilişkiniz yok şu anda. Bayağı bir izole bir hayat yani.
Bak çabuk öğreniyorum ama katlamayı falan öğrendim. Direkt uçak şeyi gibi.
Evet.
Bir de tabii bu arabanın en büyük özelliklerinden biri navigasyonda sanal gerçeklik kullanmaları. Bayağı böyle oklarla oyun gibi yönlendiriyor sizi arkadaşlar. Hatırlarsınız o oyunları viraj falan geldiğinde. O özelliği müthiş çalışıyor. Çok böyle bence yeni S serisindeki en enteresan özellik ne derseniz bu diyebilirim yani. Ama S serisi hep yıllardır segmentinin öncüsü oldu. Yani hep yeni teknolojiler bu otomobilde kullanıldı. Şunu merak ettim bu arada. Burada poşeti açılmamış bir şey var burada. Kablo. Abi kulaklığa bakar mısınız? Kulaklığı taktığım zaman hiçbir şey duymamaya başlıyorum bu sefer. Çok acayip.
Evet, sadece önden ekranda açtınız.
Buradan istediğin şeyi izleyebiliyorsun. Değil mi abi? Evet. Ben de neredeyse ilk kez herhalde kullanmadığım bir araba arkadaşlar. Oturuyorum öyle arka koltukta. Kullanabilirdim bu arada. Yani sağ olsun sahipleri izin vermişler. Brabus Türkiye'de izin almış sağ olsunlar. Ama bugün böyle bir keyfini çıkartayım istedim açıkçası. Değişik ya. Çok alışamadım açıkçası öyle söyleyeyim ama yine de güzel. Bunun yanında biraz özelliklerinden de bahsedeyim size arabanın arkadaşlar. beş metreden uzun bir otomobil. Long versiyonu olmamasına rağmen beş metre on yedi santim. Bayağı bir kallavi duruyor yani yolda. Hatları biraz daha yumuşatılmasına rağmen yine de çok büyük duruyor. Yeni S serisinde biliyorsunuz biraz daha böyle sportif hatlara kavuştu. Ama yine de bayağı bir uzun duruyor yani. Kullanımı nasıl baba?
Kullanımı çok rahat abi. Mercedes yani, daha ne olsun.
<laughs> Bir gaza bassana bakalım. Torku hissettiriyor mu? Oo. Tamam yeter. <laughs> Çekim arabası da arkadan geliyor. Onlara da ayıp olmasın. Vallahi torku hissediyorsunuz arkada. Bunun yanında yakıt tüketimine bir etkisi var mı sence?
Bir de bu konfor modda.
Şu an konfordayız evet.
Taktığımız Powerbox yakıt tüketimini de alçaltıyor birazcık.
Hı hı.
Biraz daha iniyor ve daha performanslı çalışıyor araç.
Eyvallah.
Tabii Sport Plus aldığımız zaman biraz daha değişkenlik sağlıyor yani.
Hı hı.
Ama konfor modda bayağı bir düşürüyor normal standartından.
Buna ben çok alışmayayım bence bu arka koltuk işine. <laughs> Değişik bir hissiyatmış çünkü. Yusuf'cum çok teşekkür ederim. Bizi bugün ağırladınız.
Rica ederim abi, her zaman.
Ee, tüm Brabus Türkiye'ye çok teşekkür ederiz. Araçlar çekilmeye devam edecek arkadaşlar. Brabus kitli araçlar. G altmış üç var bir tane. Komple Brabus kitli. Hatta karbon kitli. Değil mi abi?
Evet.
İsterseniz onu çekebiliriz. Bir tane X-Class var. O çok enteresan bir araba. Onu çok detaylı çekebiliriz. Ee,
Yine bir G kasamız var. Top car body kitli. Komple karbon.
O Top Car Body kitliyi çekmek istiyorum ben de. Siz de istediğiniz arabalar olursa Brabus Türkiye'den aşağıya yazabilirsiniz yorumlara neler çekelim diye. Çekmeye devam edeceğiz yani bu arabaları. Ben en çok pick-up'ı merak ediyorum bu arada. Pick-up o kadar güzel görünüyor ki. Böyle kullanım sürüş hissiyatı falan da öyle mi merak ediyorum.
Evet, onu komple
Ee, dışarıdan bir gördüm.
içini de yaptık.
İşçiliği falan acayipti. İçeride kayan yıldız tamam var ama kayıyor yıldızlar öyle söyleyeyim yani. Onları da çekeceğiz inşallah. Şimdilik çok teşekkür ederim abi hem size hem Brabus Türkiye ailesine hem sizlere arkadaşlar izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Brabus arabalar çok istendiği için benden böyle bir şey çekmeye karar verdik. Dediğim gibi yeni S serisinin detaylı videosunu babamla daha önce çekmiştim. Onu buradan izleyebilirsiniz. Bugün çok detaylara girmedik. Bugün biraz arabanın keyfini çıkaralım. Hem de size görsel olarak gösterelim istedik. Şimdilik bizden bu kadar. Kanala abone değilseniz eğer abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şu aşağıda. Onun haricinde videoyu beğenirseniz de çok seviniriz. Görüşürüz.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why.